Tüm Zonguldaklı hemşerilerimizi saygı ve sevgiyle selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Mevcutta geçirdiğimiz 2020 yılında yaşanılan ekonomik krizler, dünyada yaşanan sağlık problemleri, pandemi ve Covid nedeniyle oluşan sıkıntıların 2021 yılında en kısa zamanda geçerek tüm insanlarımızın sağlık sorunlarını yaşamaması, ticaretle uğraşan arkadaşlarımızın, dostlarımızın, kardeşlerimizin bu sıkıntılarını aşması, ekonomik anlamda yanlarında çalışan bizim olsun, diğer arkadaşlarımız olsun personellerinin bura iş sıkıntısını yaşamaması adına 2021 yılının tüm Zonguldaklı hemşerilerimize, Çaydeğirmenli Devrekli hemşerilerimize, tüm Türkiye'mize ve insanlığa hayırlar getirmesini, sağlıklar getirmesini, huzur ve barış getirmesini temenni ediyorum. Bu sebeple de tekrar 2021'i canla başla çalışarak geçireceğimizi düşünerek tüm halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyorum.